Merhabalar değerli meslektaşlarım. Bu sunumun konusu deri ve yumuşak doku enfeksiyonlarında akılcı antibiyotik kullanımı. Ben Doktor Bircan Kayaaslan, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Ankara Şehir Hastanesi'nde Enfeksiyon Hastalıkları Kliniğinde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Bu sunuda özellikle impetigo, ektima ve pürülan yüzeyel deri yumuşak doku enfeksiyonlarında akılcı antibiyotik kullanımından bahsedeceğim. Deri yumuşak doku enfeksiyonları hafif bir enfeksiyondan yaşamı tehdit eden ciddi nekrotizan enfeksiyonlara kadar çok geniş spektrumda yer alan enfeksiyonlar. Günümüzde ileri yaş, artan immünsüpresif durumlar nedeniyle giderek daha sık karşılaşır hale geldik. Bugünkü söyleyeceğimiz konularda impetigo, ektima, erizipel, selülit, follikül, follikülit, fronkül ve karbonkül, bunlar yüzeyel deri enfeksiyonları alt başlığı altında geçiyor. Daha komplike enfeksiyonları da komplike deri enfeksiyonları olarak sınıflandırıyoruz. Follikülit ve fronkül, karbonkül püy oluşturması nedeniyle pürülen enfeksiyonlar olarak adlandırılıyor. Predispozan faktörler hemen hemen hepsinde benzer. Daha öncesinde bir travmanın varlığı, yabancı cisim, altta yatan bir deri hastalığı, bağışıklık yetmezliğinin olması, vasküler problemler, lenfatik drenaj yetmezliği, obezite, kötü hijyen, hayvan teması yine predispozan faktörler arasında. Mikroorganizmalar en sık deriden inokülasyon yoluyla bulaşıyor ve enfeksiyon hastalığına neden oluyor. Daha az olarak da hematojen yayılımla enfeksiyon meydana geliyor. Etkenler enfeksiyonun yerine ve risk faktörlerine göre değişebiliyor. Ancak en sık karşılaştığımız etkenler stafilokoklar ve streptokoklar. Stafilokoklardan Staphylococcus aureus, streptokoklardan da Streptococcus pyogenes en sık iki etken. Onun dışında tabii enfeksiyonun bölgesine göre vajinal flora, rektal flora, ağız florası etken olarak zaman zaman karşımıza çıkabiliyor. Ülkemizde yapılan çalışmalarda follikülit, fronkül, selülit, apse gibi yüzeyel enfeksiyonların çok büyük bir kısmında Staphylococcus aureus'un etken olduğu gösterilmiş. Çalışmalarda %33 ile 65 oranında etken Staph aureus, yine Streptococcus pyogenes ikinci sık etken. Onun dışında gram negatif basiller %8'inde etken olarak karşımıza çıkıyor. Toplum kökenli MRSA oranları %1'in altında olduğu gösterilmiş. Bu nedenle özellikle yüzeyel, komplike olmayan enfeksiyonlarda MRSA, metisilin dirençli Staphylococcus aureus'u ön planda düşünmeye gerek yok. Onun dışında komplike enfeksiyonlarda etkenler tabii biraz daha çeşitlenebiliyor. Tek tek bakacak olursak impetigo epidermisi tutan yüzeyel bir enfeksiyon, resimden de anlaşıldığı üzere derinin üst tabakasını tutuyor. Çocuklarda sık, çok bulaşıcı ve kaşıntılı bir lezyon. Bu nedenle çocukların çok kaşıması sonrasında da etrafa bulaş görülebiliyor. Aile içi yayılım sık. Genellikle baş, yüz ve ekstremitelerde görülüyor. Sistemik bulgular eşlik etmiyor. Ancak bazı durumlarda bölgesel lenfadenopatiler görülebiliyor.
Impetigo'nun büllöz olan formları burada olduğu gibi non-büllöz formları olabiliyor. Bazen bir hastalığa sekonder olabiliyor, sekonder impetigo. Ama genel olarak ortaya çıkış mekanizması benzer. Eritemli bir zeminde vezikül şeklinde başlıyor. Daha sonra içinde pü birikiyor, püstülü oluyor. Sonra da bu püstül rüptürü olarak pürülen akıntı yayılıyor. Sonrasında da bu akıntının sonrasında altın sarısı, bal rengi bir kabuklanma görülüyor. Bu impetigo için bu bal rengi kabuklanma çok tipik, klinik olarak hemen tanı almasına neden oluyor. Ektima, impetigo'nun daha ülseratif formu. Epidermise geçiyor, dermise ilerliyor. Yaşlı ve çocuklarda yaygın ve genellikle de alt ekstremitelerde görülüyor. Eritemli zeminde büllöz ve püstüler lezyonlar şeklinde karşımıza çıkıyor. Her ikisinde etken en sık Staphylococcus aureus ve ikinci sık olarak da Streptococcus pyogenes etken olarak karşımıza çıkıyor. Yine zaman zaman diğer streptokoklar etken olarak karşımıza çıkabiliyor. Impetigo ve ektimada, toplum kökenli enfeksiyonlarda impetigo ve ektimada duyarlı, yani metisilin duyarlı Staphylococcus aureus ve streptokokları kapsamak yeterli. Daha geniş bir spektrum kapsamına gerek yok. Tanıyı nasıl koyuyoruz? Tanı klinik bulgularla konuluyor. Pü ve eksüdadan gram boyama ve kültür öneriliyor. Ancak tipik olgularda da test yapılmadan tedavi edilmesi öneriliyor. Kültürün amacı daha çok Staph aureus mu, Streptococcus pyogenes mi, A grubu streptokok olarak isimlendirdiğimiz, bunu ayırt etmek için kullanılıyor. Çünkü biliyoruz ki Streptococcus pyogenes'de tek başına penisilinler yeterli oluyor. Ayrıca tanıda impetigo için kontak dermatit, yine büllöz veziküler seyreden herpetik lezyonlar, büllöz ilaç erüpsiyonları, büllöz cilt hastalıkları, su çiçeği gibi hastalıkların ayrıca tanıda düşünülmesi gerekiyor. Ektima daha ülseratif lezyonlar demiştik. Bu nedenle ülseratif lezyon yapan mikobakteri enfeksiyonları, ektima gangrenosum, derin mantar enfeksiyonları, bunları ayırıcı tanıda düşünmek gerekiyor. Tedavide eğer sınırlı impetigo ise topikal antibiyotikli krem veya pomat yeterli. Ancak yaygınsa, yaygın impetigo ve salgın varsa oral antibiyotik tercih etmek gerekiyor. Ektimada her zaman oral antibiyotiklerle tedavi edilmesi öneriliyor. Topikal antibiyotikler ektimada daha derin olduğu için önerilmiyor. Topikal antibiyotik kullanacaksak sınırlı impetigo'da mupirocin krem ve retapamulin krem kullanıyoruz. 5 gün vermek yeterli. Ancak yaygın impetigo varsa, ektima ise burada 7 gün süreyle duyarlı etkenleri kapsamak için amoksisilin, klavulanik asit, yine birinci kuşak sefalosporin olan sefaleksin ve beta-laktam alerjisi olanlarda da klindamisini 7 gün süreyle kullanabiliyoruz. Özellikle Çocukların sık sık el yıkaması, bulaşı önlemek açısından bu konuda uyarılması önemli. Antibiyotik tedavisinin başlanmasından 24 saat sonraya kadar bulaştırıcı olabiliyor. Bu nedenle bu süre içerisinde temas önlemlerinin alınması gerekli. Antibiyotik başladıktan sonra da 24 saat sonra okula dönebiliyor çocuklar. Ancak akıntılı lezyon varsa kapalı tutulması öneriliyor. Diğer bir yüzeyel enfeksiyonumuz follikülit, kıl folikülünün enfeksiyonu. Kıl folikülü etrafında birkaç milimetrelik bir eritematöz alan var. Daha çok kılların olduğu bölgelerde görülüyor. Yüzeyel ve derin olabiliyor. Burada da en sık etken Staphylococcus aureus. Ama zaman zaman Pseudomonas aeruginosa, Candida veya viral enfeksiyonlar da follikülite neden olabiliyor. Tedaviye yanıt alamadığımız olgularda bunları da akılda tutmak gerekiyor. Tedavide klinik uyumlu olgular Staph aureus enfeksiyonu gibi kabul edilip o şekilde tedavi edilmesi gerekiyor. Kültür şart değil, tanı için gram boyama ve kültür şart değil, ancak tedavi yanıtsızsa etkeni belirlemek amacıyla öneriliyor. Topikal antistafilokokal tedavi yeterli. Burada biraz daha uzun veriyoruz. 7-10 gün süreyle mupirosin 3x1 haricen uygulanması yeterli. Ancak sonuç alınamadıysa oral antistafilokokal ilaçların kullanılması gerekiyor. Yine bunlara da yanıt alınamadıysa diğer etkenleri ayrıcı tanıda düşünmek gerekiyor. Diğer bir yüzeyel enfeksiyonumuz fronkül ve karbonkül. Fronkül, follikülitün subkutan dokuya ilerleyerek yayılmasıyla küçük apseler oluşması. Karbonkülde birden fazla fronkülün bir araya gelip daha büyük ve ağrılı bir lezyona neden olması. Genellikle yine bunlarda kıl köklerinin daha sık bulunduğu ense, sırt ve gluteal bölgede sık olarak karşımıza çıkıyor. Yine hemen hemen hepsinde etken Staphylococcus aureus. Risk faktörleri diyabet, kronik hemodiyaliz, kortikosteroid tedavisi gibi nötrofil fonksiyon defekti olunan hastalardaki gibi kısmen immün süpresyon varlığında ortaya çıkabiliyor. IV ilaç kullanımı da fronkül ve karbonkül oluşumunu tetikleyebiliyor. Bunlar biraz daha derin enfeksiyonlar, daha püy ile seyreden enfeksiyonlar zaman zaman komplikasyonlara yol açabiliyor. Selülit gelişebiliyor, bakteremiye yol açabiliyor ve metastatik enfeksiyonlara yol açabiliyor. Tanıda gram boyama ve kültür yapılması öneriliyor. Ancak burada da tipik olgularda bu tetkikleri yapamıyorsak tedaviyi kliniğe göre başlayabiliyoruz. Tedavi aslında insizyon ve drenaj. Eğer küçükse kendiliğinden drene olabiliyor lezyonlar. Eğer büyük fronkül ve karbonkülse bunların insizyonunu, drenajını yapmak gerekiyor. Hafif olgularda ateş yoksa, lökositoz yoksa, 5 santimden küçükse Tek başına insizyon ve drenaj yeterli. Ancak orta düzeyde enfeksiyonlarda insizyon drenajla beraber oral antibiyotiğin kullanılması gerekiyor. Daha ağır enfeksiyonlarda da bazen hakikaten çok ağır tablolar geliyor. Burada insizyon drenajla beraber parenteral antibiyotiğin kullanılması öneriliyor. Özellikle hangi olgularda sistemik antibiyotik kullanacağız? Büyük fronkül, karbonkül, fronkül karbonkülle beraber etrafında selülit varsa veya ateş eşlik ediyorsa bu bulgulara, yüzde gelişen bir fronkülse veya hasta immünsüprese bir hastaysa bu hastalarda sistemik antibiyotiğin kullanılması öneriliyor. Aslında başlangıçta MRSA açısından tedavide kapsanmasına gerek yok her olguda. Ama bazı olgularda metisilin dirençli Staph aureus'u da başlangıçta kapsamak gerekebiliyor. Eğer öncesinde MRSA kolonizasyonu varsa, enfeksiyonu varsa, hasta başlangıç tedavisine yanıt vermediyse veya SIRS ve hipotansiyon gibi ağır enfeksiyon bulguları varsa burada başlangıçtaki tedavimizde de metisilin dirençli suşlara yönelik antibiyotiğin verilmesi gerekiyor. Ne verebiliriz? Burada tedavimiz 10-14 gün oral antibiyotiklerden tercih edeceklerimiz amoksisilin klavulanik asit, birinci kuşak sefalosporin, sefaleksin, klindamisin, kotrimoksazol, bunlar oral olarak tercih edeceğimiz ajanlar. Eğer parenteral tercih edeceksek yine sefazolin, bu da birinci kuşak, gram pozitif etkinliği çok iyi. Sulbaktam ampisilin, klindamisin parenteral kullanacağımız antibiyotikler. Ancak MRSA'yı kapsamak istiyorsak oral tedavide kotrimoksazol ve klindamisin tercih edebiliyoruz. Çok ciddi olgu parenteral vereceksek vankomisin, teikoplanin, daptomisin ve linezolid gibi parenteral ajanların tercih edilmesi gerekiyor. Genel olarak yüzeyel deri yumuşak doku enfeksiyonlarında akılcı antibiyotik kullanımı açısından dikkat edilmesi gereken hususları tekrar vurgulamak gerekirse antibiyotik gerektirmeyen durumlarda antibiyotik başlanmamalı. Örneğin fronkülün hafif formu. Bunlar kendiliğinden direne olabiliyor. Gerekmiyorsa başlamamak lazım. Ya da topikal antibiyotiklerle tedavi edebileceksek gereksiz sistemik antibiyotik kullanımından mutlaka kaçınmak gerekiyor. Topikal antibiyotikler yeterli oluyor. Eğer MRSA için bir risk faktörü yoksa, tedaviye yanıt aldıysa kesinlikle MRSA'ya yönelik tedavinin başlanmaması gerekiyor. Bir de antibiyotik sürelerine mümkün olduğu kadar uymak lazım. Gereksiz uzun süre antibiyotik kullanımından kaçınmak lazım. Bunlar da benim sunuda kullandığım kaynaklar, faydalı olması dileğiyle herkese iyi günler diliyorum.